Mesela Dırar Mescidini kurdular. Ya diyorlar bu mescid niçin kurdunuz? Buraya diyorlar kadın gelmez. Öbür mescide kadın geliyor. Diyor peygamber diyorlar yani aramızda kalsın da haşa azdı diyorlar. Yani bu yaşında bu kadar evlenmek falan. Biz böyle bir şey yok ki biz kadından uzak duruyoruz diyor. Kadın elimiz bile dokunmayız diyor. Böyle bir şey yok. Mesela kadına yanlışlıkla eli dokunduğunda gidip abdest alıyor onlar. Abdestimiz bozuldu diyorlar. Ayette var ya kadınlara dokunduğunuzda
Evet.
abdest. Halbuki cinsel ilişki kastediliyor. Kasten o devirde münafıklar bunu anlamazdan gelip kadına hiç dokunmamak gerektiği şeklinde ifade ediyorlardı. Ve gidip abdest alıyorlar. O kadar kadından uzaklardı. Onun için mescide hiçbir kadın sokmuyorlardı. Yani kadın abdesti bozar. İşte domuz, eşek, efendim Yahudi bunlar namazı bozar. Dolayısıyla şuraya bir sandalye koyabilirsin. Bunda münafıklar ortaya çıkarttılar bu hadisi. Hazreti Ayşe'ye söylüyorlar. Bu ne biçim söz diyor Hazreti Ayşe. Resulullah ben uzanıyordum diyor. Bana karşı namaz kılıyordu diyor. Ama münafıklar daha baskın çıktı o devirde. Ve bazı mezheplerde o münafıkların yanlış rivayetlerini, yanlış anlatımlarını, yanlış uygulamalarını doğru zannedip uyguladılar. Dırar Mescidi'nin özelliği hiç kadın girmemesiydi. Resulullah'ın da azdığını söylüyorlardı gizlice münafıklar. Allah da ayette o azmadı, efendim o sapmadı. Saptı diyorlar. Yani eğer mümin olsa bu kadar kadın sokmaz. Azdı, onun için getiriyor kadınları mescide diyorlar. Haşa. Şimdikiler de yine kadın karşıtı görüyorsun. Aynı. Yani o devir bitmiş, şu an aynı devir başlamış. Kadın girmesini hiçbir şekilde istemiyorlardı. Peygamberimizin kadınlarla muhatap olmasını asla istemiyorlardı. Peygamberimizin hanımlarıyla aralarını bozmaya çalışıyorlardı. Yani yapmadık eziyet bırakmıyorlardı kendi kafalarına göre. Ama hiçbir şekilde başarılı olamadılar. O devrin münafıklarının en övündükleri şey kadınlardan uzak olmaktı. Mesela cinsel ilişkiye girmeyi bile kendilerince küçük düşürücü görüyorlardı o devirde. Onun için mesela ayet indi Peygamberimiz devrinde işte ona belirli şekilde kadınlarla ilişkiye girilebilir. Üstlerine mesela battaniye örtüyorlar. İşte kadına bakmamak gerekir. Birçok kural. Daha önce müşriklerden öğrendikleri kurallar.
Mücadele Suresi 10'da Cenab-ı Allah münafıklar için şüphesiz gizli toplantıların fısıldaşmaları, kulis, yani gizli yapılan yazılar, gizli yapılan bilgilendirmeler, gizli telefonlar veyahut gizli görüşmeler, gizli karşılıklı konuşmalar iman edenleri üzüntüye düşürmek için ancak şeytan ürünü olan işlerdendir. Mesela yazı yazıyor, bilmem ne yapıyor, pislik olsun Müslümanları rahatsız etmek için. Oysa Allah'ın izni olmaksızın o onlara hiçbir şeyle zarar verecek değildir. Yani bu yazılardan, bu konuşmalarla, bu üslupla bir zarar verilmesi mümkün değil. Yani o belki hani onları psikolojik olarak sarsıntıya uğratırım, psikolojik olarak çökertirim diye düşünüyor. Halbuki müminleri daha gençleştirir, daha dinçleştirir o. Şu halde müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler diyor Mücadele Suresi 10'da. Demek ki münafık Müslümanı konuşarak veya haliyle kızdırmak, üzmek, rahatsız etmek, irite etmek, onu germek, sinirlerini gergin tutmak istiyor. Yani aşağılık yöntemlerle ve bunu gizlice yapıyor. Çaktırmadan. Mesela suratındaki pis ifadeyle, bakışlarındaki pis ifadeyle yahut pis konuşmalarıyla, imalı konuşmalarla, o kavgacı ruhuyla, o cedelci, çirkin ahlakıyla pislik yapmada çok aceleci ve kararlı oluyor. Tövbe Suresi 67'de münafık erkekler ve münafık kadınlar bazısı bazısındandır. Yani birbirlerine mesela münafık bir kadın, münafık bir erkekle bağlantı kuruyor. Birbirlerine akıl veriyorlar, teknik yöntem veriyorlar. Kötülüğü emrederler, yani pislik yaparlar. İyilikten alıkoyuyorlar. Nasıl oluyor? Mesela Müslümanlar lehine bir gelişme olacaksa bunu durduruyorlar. Mesela güzel bir ortam varsa onu bozmaya çalışıyor. Mesela müminler neşeliyse onun neşesini kaçırmaya çalışıyor. Müminler sevgiyi yaşıyorsa o sevgi ortamını kırmaya çalışıyor. Oraya mesela hasetlik ve kıskançlık ortamını koymaya çalışıyor. Müslümanın sağlığını, sıhhatini, neşesini haset ruhuyla ortadan kaldırmaya çalıştığı diğer ayetlerde ve bu ayetlerin hepsinden anlaşılıyor. Allah gözlerin, şeytan Allah gözlerin hainliklerini ve göğüslerin sakladıklarını bilir diyor Müminun Suresi 19. Yani müthiş bir hain ruha sahip oluyor. O hainliğin kiri, alçaklığı, o iblisane ruh onun hem yüzüne hem bedenine hem kişiliğine sinmiş oluyor. Ve bunu Müslümanlara karşı bir silah olarak kullanmak istiyor. Fakat bunu kullandıkça kendi yanar münafık. Münafığın silahı namlusu kendine yönelmiş bir silahtır. Her Müslümanlar ateş ettiğinde diyelim veya saldırdığında o namlu onu yaralar. Mümine fayda verir.
Ahzab suresi 48. Kafirlere, münafıklara itaat etme diyor Cenab-ı Allah. Yani yaptığın tersini yap. Münafık bir şey diyorsa, mesela seni bir yere yönlendirmeye çalışıyorsa bil ki hainlik yapıyor, tersi doğrudur. İşte hani ayette diyor ya, şeytanın feneri senin gideceğin yolu aydınlatır. O fener bu tarafa aydınlatıyorsa oraya gitmeyeceksin. Fenerin aydınlatmadığı tarafa gideceksin. Yöntem bu. Eziyetlerini aldırma ve Allah'a tevekkül et. Demek ki sürekli ahlaksızlık yapıyor bunlar. Çirkeflikle, pislikle, Müslümanları huzursuz ederek, rahatsız ederek, onların dikkatini dağıtarak, onları boş ve gereksiz gayretlerin içine sokarak onları hırpalamaya çalışıyorlar kendi kafalarınca. Halbuki bunu yaptıkça kendileri hırpalanıyor, kendileri yıpranıyor, müminler güçleniyorlar. Allah böyle gizli bir sistem kurmuş. Ama münafık bunu bilmez. O kendi lehine olduğunu zanneder. Tövbe suresi 107'de bak, zarar vermek, inkarı pekiştirmek. Münafığın derdi neymiş? Zarar vermek. Az veya çok mümine bir şekilde zarar vermek. Mesela huzursuz etmek olabilir. Efendim, tedirgin etmek olabilir. Müslümanların malına kısmen de olsa zarar vermek olabilir. Müminlerin arasını ayırmak. Mesela müminlerin aleyhine konuşmak. Ya işte ben en zeki benim, en akıllı benim, şu şöyle akılsız, bu böyle akılsız. Şu şöyle yanlış yolda, bu böyle yanlış yolda. Böylece müminlerden iyi olanları Müslümanların imamı olan peygamberden kopartmak. Bak, müminler arasını ayırmak. Nasıl yapacak? Mesela peygamberin hanımlarını kışkırtıyor, başkalarını kışkırtıyor. Müminlerin arasını ayırmaya çalışıyor. Mesela şu şöyle akılsız diyor, bu böyle yanlış yolda, şu şöyle müsrif. Anlaşıldı mı? Yani artık neyse o devrin şartları. Fakat kendisinin üstün olduğunu söylüyor. Kendisinin akıllı olduğunu söylüyor. Böylece müminlerin arasını ayırmak için bir faaliyet yaptığını düşünüyor. Yani müminlerden peygamberi soğuttuğunu düşünüyor. Ve peygamberden de müminleri soğutmaya çalışıyor. En vahimi de bu zaten. Ve daha önce Allah ve elçisine karşı savaşanı gözlemek. Kim mücadele ettiyse daha önce peygambere, Müslümanlara karşı kim mücadele ettiyse gidip onlarla kontağa geçiyor. Mesela bir münafık grup mu var? Onlar. Kim? Kafirlerden bir grup var? Onlar. Her kimse onlarla bağlantıya geçiyor.
Bak onun için de mescit edinirler diyor. Yani İslam ve Kur'an görünümünde, Müslüman görünümünde bunu yapıyor. Mesela kimi Rumi olduğunu iddia ederek ortaya çıkıyor. Kimi bilmem başka yolda olduğunu iddia ederek ortaya çıkıyor. Rumilikle de alakası yok adamın. Yalan söylüyor yani. Ve biz iyilikten başka bir istemedik diye yemin edenler var ya diyor. Allah şüphesiz yalancı olduklarına şahitlik etmektedir. Bunlar ne diyor? Hep böyle iyilik peşinde olan, akıllı, dürüst, mantıklı insan gibi kendilerini gösterir münafıklar. Ama pisliktirler. Bak Allah onların şüphesiz yalancı olduklarına şahit etmek. Münafığın en önemli özelliği yalan söylemesidir. İnsanın gözünün içine baka baka seri olarak hiç utanmadan haysiyetsizce yalan söyler. Yalanını açığa çıkartırsan bu sefer de seni iftiracıkla suçlar. Onun için Peygamberimiz böyle münafıklarla pek muhatap olmuyor. Hazreti Osman da pek muhatap olmamış. Yani sessiz kalıp yatıştırmaya çalışıyor. Çünkü çok çirkef olurlar. Mesela yalan söylüyorsun dersen, mesela diyor ki demin de anlattım. Ben diyor yalan söylemedim, sen bana niye iftira atıyorsun? Ben öyle bir şey zaten demedim diyor. Onun için hep yalnız görüşmek istiyorlar peygamberle. Yani yalnız görüşmenin amacı yaptıkları ahlaksızlığın ve yalanın başkası bir tarafından da görülmesi durumunda ispatlı olacağı için yalnız görüşmek istiyorlar. Onun için yalnız görüşmeyi engellemek için de Cenab-ı Allah sadaka vereceksiniz diyor. Yalnız. O zaman sadaka vermemek için yalnız görüşmekten vazgeçiyorlar. Bir kısmı için söylüyorum bunu tabii. Yani çünkü para gitmesin diye vazgeçiyorlar. Gizli fısıldaşmalar dedi o. Yani peygamberle hep gizli görüşmek. O da bir ahlaksızlık yapmak, pislik yapmak. Çünkü yalnız konuştuğunda her türlü adili yapabilir. Her türlü karaktersizliği, her türlü yalan söyleyebilir. Yalanı da ispat etmesi gerektiğinde mesela burada niye doğru söylemediğini ben böyle bir şey demedim veyahut sen yanlış anladın diyebilir veyahut tevil edebilir. Yani ahlaksızlıkta sıçramalar tarzında yapacağı için bu adiliği baş olacak bir sistem olmamış oluyor. Yani onun seviyesine inip bir münafıkla muhatap olmak çok zor. Onun için yalnız görüşmemek çok önemlidir. Yani Peygamberimiz de bundan kaçınmıştır. Senden özel görüşmek isteyenler gidip sadaka versinler diyor Allah ayette. Eğer güç yetirseydik muhakkak seninle birlikte savaşa çıkardık diyor mesela Tövbe Suresi 42'de. Bedenen güçsüz olduklarını, zayıf olduklarını, halbuki bir çıkarı olsa o köpek gibi güç kazanır. İt gibi güç kazanır. Ama çıkılacak yol onlara uzun geldi diyor Allah ayette. Bundan bize ne var ki derler diyor. Yani ne var ki çıkarımız? Maddi bir çıkarımız yok. Boş yere biz burada emek veriyoruz diyorlar.
Ve sana Allah adına yemin edecekler. Bir de sanki normal Müslümanmış gibi yemin ediyorlar. Yalan söylüyorlar. Kendi nefislerini helaka sürüklüyorlar diyor Allah. Yani hem dünyada hem ahirette. Allah onların gerçekten yalan söylediklerini biliyor. Yani münafığın en önemli bariz vasfı nefes almadan yalan söylemesidir. Ve çok hayasızca utanmadan insanın yüzüne bakarak çirkefçe yalan söyler ve sıkıştırırsan da iftira atabilir.
Yine bir ayette aralarında hükmetmesi için Allah'a ve Resulüne çağrıldıklarında onlardan bir grup sırt çevirir diyor. Eğer hak lehlerinde ise ona boyun bükmüş kimseler olarak gelirlerdi.
Yani peygamberin şehadeti, hükmü kesin doğru. Ama münafıklar buna inanmazlar. Yani kendi akıllarının doğru olduğunu inanıyorlar. Yani peygamberin doğru söylediğine inanmıyorlar. O ayeti bir daha söyle.
Aralarında hükmetmesi için Allah'a ve Resulüne çağrıldıklarında onlardan bir grup sırt çevirir. Eğer hak lehlerinde ise ona boyun bükmüş kimseler olarak gelirler.
Onun için münafıkla konuştuğunda ona haklısın demen dışında bir yol olmaz. Münafığa, yani münafığı oradan anlar zaten. Münafığa yanlışsın diye diyemezsin. Münafığa tek yanlı olarak sürekli doğru, doğru, doğru demen gerekir. Öbür türlü çirkefleşir, baş belası olur. Müslüman başına bela olur. Ayet onu vurguluyor. Bir daha söylüyor ayeti.
Aralarında şeytana Allah'a sığınırım. Aralarında hükmetmesi için Allah'a ve Resulüne çağrıldıklarında onlardan bir grup sırt çevirir. Eğer hak lehlerinde ise ona boyun bükmüş kimseler olarak gelirler.
Sadece onlar lehine olursa kabul eder. Öbür türlü organize olarak pislik yapmaya başlar. Onun için Peygamberimiz bunları çok zor idare etti, bu alçakları, bu pislikleri.